Evet, videomuz başladı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Driving Empire oynayacağız Roblox'ta. İlk defa oynayacağız. Nasıl bir oyun olduğunu tam bilmiyorum. Ve başlayalım. Şimdi böyle yeni şeyler falan eklenmiş oyuna. Ben daha ilk defa girdiğim için. Şöyle bir koşma varmış oyunda, tamam. Evet. Oyunun sesini kısayım. Şöyle. Şimdi biz ne alacağız bakalım. 35 binim varmış benim. Bir tane şu, bende bir tane bundan varmış zaten. Sürücü diyelim. Bu araba şimdi benim. Coşabiliyoruz böyle arkadaşlar. Aa, paramız artıyor böyle. Paramız artıyormuş. Nitro herhalde. Evet, şişmiş. O kadar hızlı ki. Adam 300'e gidiyor. Oo. Şimdi Z ne yapıyor? X C ne öyle? Allah Allah. Arkama bir şey oldu. Kapandı. Şimdi V ile fotoğraf diyor, M. Geri gidemiyor. Tekrar M'ye bassam. Otomatik mi aldı şimdi? Tamam, otomatikte. Q'ya bassam. Şimdi orada gri bir şey var. Yanında da bir adam var. Tanımıyorum kim olduğunu. Taksi. Şimdi benim şuraya götürmem lazımmış. Şuradan. Şöyle dönsem. Süresi dolduğu için.
Kaçtı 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 kaçtı. Tamam. Şimdi şuradan bir inemiyor muyum ben? F ile iniyormuşuz. Tamam. Şuna bassam. Heh. Şimdi bu ne? Fire diyor. Buna bir şey yapacağız. İşte neyse. Araba satın al diyelim. 38 binimiz var. Bakalım ne alacağız. Bir tane şundan alabiliyoruz. Ama 1000 lira daha lazım. Yüksekten düşe desek 14 milyona var. Lisanslı araçlar. 1 milyonluk falan. Tüm araçlar diyelim. En ucuzu bir motosiklet. Tamam, ben şunu alıyorum. Çık diyelim. Galiba bir bug'a girdi. Bir reset çekeceğim. Heh, tamam. Şimdi şunu alıyorum. Bunun da bir nitrosu var. Öf. Şöyle bir de para işi yapalım. Of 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 of. Hayır. Heh, tamam. Bir tane şöyle reset çekelim. Hemen oraya gidelim.
Şimdi geliyorum şuraya. Şimdi bana bir tane şundan lazım. 2015. Birinciliyor. İkinciler nasıl? Farkı yok. Kapılar desek. Patlama. Patlama neymiş? Ha, lamba yoktu bu. Şöyle çok şeyler açıkken güzel duruyor. En yüksek hız 200. Benimki daha iyi. Neyse bir tane alalım şöyle. Bakalım. Nereden çık diyelim. Tamam. Şimdi benim bir tane daha arabam olması lazım. Almadım ben. Neyse arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok onun için. Şimdi ben birazcık para kasmak istiyorum. Böyle para kasmak iyi olabilir bizim için. Bu kaç para ki bana neden bunu verdi anlamıyorum. Evet, aşırı hızlı olduğum için hız tuzağını geçtim. Şeyi geçtim, maksimum hızı herhalde. Geçmek de neredeyse imkansız gibi bir şey yani. <laughs> Tüh be, 40.000 TL mi olmuş? Ee, tamam. Şöyle bir hemen nitroyu da basacağım. Şurada çok güzel para kazanılır. Böyle çıkacaksın çıkacaksın. Sonra burada nitroyu basınca hızlan, hız almıyor rampadan. Ama şuradan bir kayacaksın nitro ile beraber. Evet. Çok kötü şeyler oluyor.
Araba bak kaç hız alıyor tekte. 20'ye böyle şuraya kadar basıyor, 20'ye çıkıyor. Yani iyi bir bilgisayar, yani iyi bir araba. Şöyle bir hızla basalım nitro. Evet. Ne kadar hızlıyım görüyor musunuz? Hız tuzağını geçtim. 320 ile gidince verdi onu. Normalde kaç ki? Bu araba var ya. Aşırı güzel bir araba. Bu ne? Raid diyor. Bak bunu ben görmedim bunu. 55 bin liram var. Şimdi bir hız basacağım. Oo, arabanın içine girdim otomatik. Bana param o kadar hızlı artıyor ki. Evet. Yeni bir Roblox'ta oyun buldum. Onu da oynamamı istiyorsanız. Böyle deney yapabileceğimiz bir oyun. Yani olabilir. Yapabiliriz. Yorumlara yazarsınız. Videolarımı trendlere çıkmasını çok fazla istiyorum ama çoğu videom trendlere çıkmaz. Bazıları çıkıyor işte. Onlar da öyle. Evet. Uçak satın alabiliyoruz mu burada? Kaç para en ucuzu? Alacağım. 150 bin. 3 tane şey varmış. 150 bin ne? Ee, Şimdi şuradan bir gidelim. Şunu da kapatalım. Evet. Yani artık anlatacak bir şey yok. Bu oyunu seri yapmamı istiyorsanız like atın, yorum atın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.